Sevgili kardeşlerim, yavru kuşlarım, öncelikle şu an kutu açılımı yapacağız. Ondan sonra size bir kod vereceğim. Kodla ilk girende çift hesaplaşmada takılacağız. Ama ilk öncelikle kutu açılımı ve oradan ember istiyorum. O ember buraya gelmesi lazım. on üç tane kutumuz var. Hatta buradan da bir tane kutu almışım, büyük kutu. Bu arada on dokuz bine de çok yaklaştım. on dokuz bine geldim, geliyorum. O kadar. Ya geldim ya geliyorum. Hemen başlıyoruz. Bu kadar mıydı yani? Bir tık yüz altmış altın. Bu yemin ederim klaptan beter oldu bu Supercell ha. Oğlum insan abi bitirdik yani, bir şey kalmadı oğlum, hepsini almışım işte. Ver bir şeyler lan. Ver. Yok efendim. Yok. Şoti kulüp kutu açma, lollipop aç. Onu da yapacağız. on üç tane kutu var daha. Bu kutu Özgün sana gelsin lan. Senin şansına bakalım ne çıkıyor. Özgün'ün şansına baş çıktı. Şoti kafanın üstüne çevirsem belki beş karakter. Tamam. Şoti taktiğini deneyelim hadi bak. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Pat. Gerçi Zeynep'i çağırayım. Zeynep de gelsin. Zeynep! Zeyno! Benim... Hadi gel kutu açıyoruz. Gel. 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 Hadi sen açmak ister misin? Hadi, aha. Zeynep geldi mi Serra Reis de geliyor. Sakin ol. Sakin ol, bir şeyler geliyor. Kalan bonusu görmedin mi bak.
Bu bonus ama.
E bonus mu bu? Bir şey değil mi? Ama ben neden bu kadar heyecan yaptım bu?
Baba bana da.
Sen mi açacaksın?
Kalan, kalan öğede ya yıldız ay şey geliyor.
Aa şimdi gel bakayım buraya gel. İpsiz uçurtma gel. Bak bu sefer bu da geldi. Dur kız. Çok Allah Allah. Çok hızlı açıyorsunuz çocuklar. Hadi Zeynep.
Ya hiçbir şey çıkmıyor.
Abi kızları aldım şans getirsinler diye. Bunlar daha beter çıktı ya. <laughs> Abi hiçbir şey gelmiyor. Allah cezanızı ver. Bırak bir tane de ben açayım ya, dur. Dur bir dakika. Sakin olun çocuklar. Bir dakika ben açacağım ya. Bir, iki, üç. Şoti bir de benim şansım aç. Tamam Ege. Marlos. Marlesios. Al abi. Baş geldi. Hadi aç bakalım Zeyno. Tamam sana da vereceğim. Sana da. Aa Zeynep. Aa! <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Orada duracaksın.
Geliyor.
Orada duracaksın.
Kalan öğe ya yıldız ay ya aksesuar ya da karakter.
Chat. Geldi mi lan? Gel. Ember geldi mi Ember?
Ember, Ember, Ember.
Geldi mi Ember? Hadi ben de istiyorum Ember ama Ember falan yok. Bas.
Yıldız gücü. Ama bu da güzel yalnız.
Ne ya? Ember istiyorum ben ya. Ne yapayım yıldız gücünü?
Güzel.
Bekle, ne alacaksın?
Açtım.
E tamam. Aç.
Ya.
Baba artımın.
Al.
Aldın onu. Gel bakalım Serra Reis gel. Gel Serra Reis açıyormuş yine. Bas.
Aynı anda olsun.
Abi Se Serra sende bir şey var, yıkanmadın mı kızım?
Ya.
Ayda. İlkay hoş geldin. Son iki tane kaldı ama diğerlerini de açacağız ha. Bu sefer gelecek abi. Ben inanıyorum ya.
Ben de.
Ben de.
O zaman son kaldı. Bak Serra'ya yapıyoruz bunu şimdi. Serra bak dur. Dur dur kafadan çevireceğiz bak. Ya buraya şöyle şöyle. Bir, iki, üç, dört. Bas.
Bas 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 bas.
<laughs> Oğlum kafadan değil. Üstünden takla da atsak bir bok çıkacağı yok ha. Şimdi şeye bakalım. Bak şu Brawl Pass'ta da birkaç tane kutu biriktirmiştim. Onları açalım.
Lap lap lap.
Bir büyük kutu daha. Ulan bir Ember gelmedi. Lanet şeymiş lan bu. Oha doksan dokuz, sen ondan betersin. Serra bas kızım. Bas kızım. Oha.
Nerede doksan dokuz?
Ufacık kutudan doksan dokuz altın çıkardı. Serra daha şanslı ha. on tane elmas aldık. Bas kızım. yüz on yedi. Sen bas. Hızlandı kırk üç. Bas. Su. <laughs> Oraya değil kız. Kızım oraya değil. E, bas.
Allah'ım.
Bas. <laughs> Serra oraya değil. Sakin ol. Sakin ol. Abi baş aldık ya. Baş aldık. Tamam, sizleri içeri alabiliriz. Ben bir maç yapacağım.
Hadi gel aşkım içeri gidelim.
Sakin ol Serra, düşme. Şu an kodu yazıyorum beyler.
Bende de on kutu var, onu da açacağız.
Tamam, Zeynep'in telefonu gelsin.
Başka gün.
Zeynep de biriktiriyor.
yirmi ikiye kadar getireceğim. Yok on bir tane var, on bir.
on bir tane varmış Zeyno'da. Halledeceğiz hepsini. Abi Brawl Pass alacaksın mı? Valla ben değil de Zeynep'i alacağız ya.
Ben alacağım.
Serra Reis'siz Twitch Twitch değildir. Hadi kim geldi? Oğlum elmas kapmaca mı? Hadi şey yapmayalım, elmas kapmaca. Bozuntuya vermeyelim. Elmas kapmacada Şoti Reis Crow'la oynamak istiyor. Bakalım ne olacak. Aha! Cenabet olduğun ortaya çıktı. Abi sen zaten cenabet. Allah söylüyorum sana abi. Yıkan oğlum sizin yüzünüzden. Yıkanıp gelin yayına. Yıkanmıyorsunuz dışarıda. Ne yapıyorsunuz bilmiyoruz. Şoti. Boyun Ishizaki gitti Dream Team'de. Ne demek lan o? Boyun Ishizaki gitti diyor. Ne demek bu? Hey! Kardeş, ayı. Ayı. Beni öldüremezsin ayı.
Oo. Aha ayıyı saldı üstüme. Lan! Yalnız ölmeden ölmeden acaba bitirir miyim lan maçı? Lan adamlara zehir atıyorum hikayeye hiç. Adamları zehirliyorum. Attığım zehirlerin hepsi hikaye be kardeş. Yalnız biraz can doldurmam lazım. Onun farkına vardım. Biraz cana ihtiyacım var. Hey! Ayı! İyi bari şuradan. Süpersiniz çocuklar. Yalnız duruyorum duruyorum. Ölme be kanka. Ya bana şimdi burada <laughs> Pem teyze mi kestireceksiniz ya? Ayı git. Ölmem. Ölmeden, ölmeden bitirmeye çalışacağım. Ölürsem olmaz. Ölmeden. Abi kırmızılar nasıl kazandı ben ölmeden ya? Aha öldüm. Ah be çocuklar be. Ah be çocuklar be. Ah be çocuklar be. Yani anladım ki alemi cihan olsan da bu Crow'la hiçbir şey yapamıyorsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Abi Crow'u aldık.